Evet arkadaşlar, size kötü haberim var. Gerçekten moralim çok bozuk. Buraya hatırlıyorsunuz, canlı yayında paylaşıyorum. Göl kenarında kulübeler yaptık. on iki tane kulübe vardı. Ve göz gibi küller. on iki tane kulübeyi yakmışlar. Gördüğünüz gibi dostlarım, artık bir şey demiyorum. Gerçekten yazıklar olsun. on iki tane kulübeyi yakmışlar. Külleri görüyorsunuz. Hiçbir şey diyemiyorum artık. Gerçekten yazıklar olsun. Ama şunu söylemek istiyorum. Eğer sayfada beni takip ediyorsa bu şahıs, ulan kansız, karaktersiz pezevenk. Bu kulübeleri yaktığın eline ne geçti? Bu kulübeleri yaktığın eline ne geçti? Burada evlatlar sığınıyordu kışın. İşlerinde yatıyorlardı, soğuktan korunuyorlardı. Ve villa gibi on iki tane kulübe yaptık buraya. Neyine battı burada bu kulübeler? Neyine battı da yaktın? Hangi kafayla yaptın bu işi? Ama adamsan, delikanlıysan, kansız şerefsiz gel beni bul. Adamsan ya, hani bu kulübeleri yakacak kadar adamsan eğer, gel beni bul lan şerefsiz. Açık ve net söylüyorum. Aşağılık şerefsiz.